Agüero, Agüero çıktı arkadaşlar. Agüero. Messi, ver bir Messi, ver bir Messi. Haydi Messi. Aman Allah'ım, Ronaldo. Ronaldo'yu çıkarttık arkadaşlar, inanamıyorum.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben İlhan. FIFA 16'da FUT Draft'te 190 takım ratingin challenge'ini yapıyoruz tabii ki arkadaşlar. Devam ediyoruz daha doğrusu. Bunu niye giydin diyorsanız arkadaşlar, bundan bir önceki <laughs> bölümü izlerseniz inanılmaz güzel bir şey oldu. Çünkü arkadaşlar inform çıkarttım. Son pakette bundan inform çıktı arkadaşlar. Beğeni butonu unutmuyorsunuz arkadaşlar. Şöyle bir beğeni butonu atın, geriye yaslanın. Bakalım 190'lık bir takım kurabilecek miyiz? Haydi başlıyoruz. Bismillah. Ne yapalım abi? Ne yapalım? Ne yapalım? Hangisini alalım? 4-3-3 yapsak mı ki? Dur bakayım, bu olmaz. Bu güzel değil. Bu da olabilir mi ki? Ne yapalım? 3-2-2-1 mi? Yok lan. 4-3-3 yapıyoruz arkadaşlar. Haydi bakalım. Hadi güzel bir kadro ver. 190 yapalım arkadaşlar şunu. Boom. <sighs> Ne yapsam bu sefer? Bu sefer var ya, Alman Ligi yapmaya çalışacağım. Biraz zor olacak ama Alman Ligi'nin peşine gidiyoruz arkadaşlar. Vidal aldık abi. Vidal. Bu sefer Alman Ligi. Hadi bakalım arkadaşlar. Biraz değişik olsun. Ne yaparız? Başka Mkhitaryan'dan başka alacağımız birisi yok. Bakayım, yok abi. Bale var lan. 89 Bale var lan. Neyse. Santa Fro. Santa For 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 For. Ana hiç kimse var. Klose var ama öbürleri de oynamıyor tabii ki şeyde. Almanya'da oynamadığı için Klose'u almam lazım. Çünkü Alman arkadaşlar. Sonra belki kurtarırız. Hadi bakalım. Reus. Kesinlikle Reus. Reus'u da aldık arkadaşlar. Orta saha. Bu ne abi? Şunu alalım bari. Başka çaremiz yok. Müller. İnanılmaz güzel oldu. <laughs> Abi şunlara bak. Takımı hep turuncu yaptım lan. Savunma. İşte burada fortladık arkadaşlar. Çünkü hiçbiri Almanya'da oynamıyor. Diğer bir savunma. Hummels. Hummels almak zorundayım tabii ki. Hummels aldım. Hummels'ın yanına kim geliyor? Martinez'i alacağım büyük ihtimal. Evet. Martinez'i aldım. Martinez'in yanına bakalım kim geliyor arkadaşlar. Oo, çok kötü oldu. Çok kötü oldu bu abi. Hiç kimse. Atıyorum çünkü sonra düzelteceğiz arkadaşlar. Kalecimiz de Baumann olacak büyük ihtimal. Evet, Baumann'ı aldım. Şimdi bakalım düzeltebilecek miyiz arkadaşlar.
Holtby'ı alacağım herhalde büyük ihtimal. Çünkü öbürleri oynamıyor orada. Holtby'ı aldık. Devam ediyoruz. Hiçbiri Almanya'da oynamıyor. İşte böyle Almanya ve İngiliz takımlarını kurmak istiyorsanız arkadaşlar inanılmaz zor oluyor. En kolay İspanyol. Baksana abi 90'lı oyuncular hep orada. Hiç kimse yok. Şöyle alalım bari. Abi yine yok işte dediğim gibi çok zor abi ya. Çok zor be. Özil var. Özil kurtarıyor. Bu tövbe küfür edecektim. Biraz zor kurtarıyor çünkü abi. Yok olabilir lan. Dur. Olabilir. Şöyle ortaya alırsak kurtaramıyor. Şu taraftan kurtaramıyor. Tüh. Neyse. Daha değiştiririz. Dur. Değiştirebiliriz abi. Hiç kimse yok. Hiç kimse yok. 100 of Ronaldo bak hadi değil mi? Abi şöyle bir şey yapsam bile olmayacak ama Leno zaten kalecimiz var. Mecbur yine kaleci almak zorundayım lan. Mavi Ronaldo'yu almadım. Şöyle 170 yaparsam iyi ha. Vallahi bak 170 yaparsam iyi. İngilizlerle olmuyor çünkü. Yok abi hiç kimse. Yok bak yine yok. Yok yok yok. <laughs> Alman yapmak istedim. Alman takımı kurmak istiyoruz. Yine yok abi. Eriksen'i alalım bari. Danimarkalı. Hele şükür bir tane çıktı. Kakava çıktı. Kakava boku mu geldi? Tövbe tövbe estağfurullah. Berbat espriydi arkadaşlar. Çaktırmayın. Kakava dedi ya. Kakava. Bernat'ı almak zorundayım. Hadi yavrum. Bir daha Alman ligi yapanım var ya. Şu İtalyan oh abi olmaz olmaz. Hiçbir şey olmaz. Atmak zorundayım. Zabaletta'yı aldım. Attım çünkü. Yine hiç kimse yok abi. Bu nerede oynuyor bilmiyorum. Bunu alalım gitsin. Dur bakalım. Savunmayı şöyle belki düzeltebiliriz arkadaşlar. Bernard'ı oraya koysam. Biliyorum yeri değil ama abi başka kimi koyacağım? Sağ bek şöyle yapsam. Belki biraz daha kurtarır. Onun pozisyonuydu çünkü. Şöyle yapalım abi. Başka kimse var mı? Şunu çıkart la. Molby. O buraya gelmez. Klose sen bir git oradan Klose. Şöyle biraz düzeltelim şurayı ya. Forvet'e kimse var mı? Forvet'e de kimse yok abi. Hiç kimse yok. Yani bu <laughs> inanılmaz yani, tamam kurtarmaya çalışacağız ama arkadaşlar olmaz. Zannetmiyorum. Şuna bakar mısın abi? Klose'yi de buraya alsak 84'ten geçemeyeceğiz gibi. 84'te kaldık arkadaşlar. 84. Bundan iyi bir kadro olmaz. Aa dur lan dur dur. Abi unuttum lan. David Luiz orada. David Luiz'in yerine böyle alsak 93 olur. %100 yaptık orayı bari. David Luiz'i unuttum bak. Vallahi son anda gördüm. İyi ki bakmışsın ya.
Şans işte, şans arkadaşlar. Hiç şunu al gitsin. 184 yapabildik arkadaşlar. Yine de iyi kurtardık. Daha iyi de olabilirdi. 190'ı bir yapamadım ya. Hadi bir kadro daha kuruyoruz. Hadi bakalım arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu sefer ne yapsak? 5-2-2-1 olmaz zannetmiyorum. Güzel bir kadro çıkmaz. Bundan güzel bir kadro çıkabilir arkadaşlar. 5-3-2 yapsam mı lan bilmiyorum ki, dur bakayım. Yok la abi, bundan çıkar. 5-2-2-1 arkadaşlar. Hadi bir 190 yapalım şunu ya. Hadi be. Of be, Buffon çıktı lan. Buffon'un Buffon'u çıktı ama Suarez'i almam lazım. İspanyol yapacağım abi. Sadece İspanyollarda 190 şansımız çok oluyor. <clears throat> Dedim, Allah belamızı verdi tabii ki. Hiç kimse yok abi. Hiç kimse yok. Kafadan Di Maria'yı alalım. Biliyorum uyumayacağını. Güzel güzel, Ronaldo'yu alıyoruz. Tabii ki Ronaldo'yu alıyoruz. Orta saha. Tamamdır. Hadi yavrum. Tam diyecektim vallahi bir mavi Iniesta çıksa çok güzel olur diyecektim. Çıktı. İnanılmaz güzel. Oo, bu kötü oldu işte. Bu kötü oldu abi. Bu inanılmaz kötü oldu. Şöyle yapalım. Sonra düzeltiriz zaten. Savunma. Berat diye alalım. Hadi yavrum be. Lan bu ne? Gelen yok giden yok be. Vallahi artık bu ne la? Bu ne abi? İnadına mı yapıyor bu ne? Bir 90 yapamadım lan. Aldık tamam. Hadi bakalım şu yedekler kurtarsın artık bize. Hadi şu yedekler kurtarsın artık. Uf. Ulan ne kurtardım be. Ne kurtardım be. İnanılmaz güzel oldu. Hiç yok, hiç yok, hiç yok. Alıp bunu alalım. Hadi yavrum hadi. Ah, yine hiç yok ya. Ulan böyle şansın var ya. Neymar. Neymar seni nerede oynatabilirim? Seni hiçbir yerde oynatamam. Ronaldo var çünkü senin yerinde. Isco'yu almam lazım. <clears throat> Valdes geldi. Juan Fran'ı mı alsam? Juan Fran'ı almak zorundayım arkadaşlar. Juan Fran'ı aldım. Şöyle yap. Juan Fran buraya çok güzel gider. Isco'yla bunun yerini değiştirsem mi? Değiştireyim abi. Devam ediyoruz. Savunmaya biraz destek. Savunmaya biraz destek. Güzel oldu bu. Biraz daha kurtardı. Orta sahadaki oyuncuyu değiştirmemiz lazım sonra. Tamam dur. Right back olduğu için o Benzema. Bale de gelmiş. Bale kesinlikle Bale. Bale'i şöyle alalım. Gel bakalım Bale'im benim. Çok güzel oldu.
Orta sahaya seni alırım koçum benim. Hadi oğlum, inanılmaz çok inform geldi be. Güzel gidiyoruz ha. İnanılmaz çok inform geldi. Şunu da şuraya belki koyabiliriz. Dur düşünüyorum da arkadaşlar. Right back. Filipe Luis geldi. Martinez mi Filipe Luis mi? Martinez mi Filipe Luis? Filipe Luis'i alalım. Hadi yavrum hadi. Aa, bu nedir abi? Son oyuncu. Son oyuncu. Tamam, o da kalecilerden dandik bir şey geldi. Kimse yok. Orta alalım bari. Dur. Şimdi şu orta sahadaki oyuncuyu alsam. Onun yerine kimi koyacağım abi? Hiç kimse yok ya. Right back. Şunu alsam %100 yapabiliyoruz. Biliyorum onun yeri değil ama şöyle biraz değiştirsem. Hafif kurtarıyor. Şuna şunun yerini değiştirsem. Belki oradan biraz yardım eder. Ronaldo'yla bağlantısı daha iyi. Dur bakalım. Dur dur dur. Isco, Isco, Isco kurtarabilir misin bizi Isco? Kurtaramazsın ama senin yerin değil. Yok abi. Bozuyor. Şunları şöyle şuraya alalım. Dur bakalım. Şöyle düzeltelim biraz. 87 yaptık. 87'deyiz hala. Ah abi kurtaramayacak gibi bize ya. Öf be. 88 en iyisiydi arkadaşlar şimdiye kadar. Dur bakayım değişecek oyuncularımız var mı? Herkes yerini aldı abi. Herkes yerini aldı. Büyük ihtimal olmayacak gibi gözüküyor. Ah be, ah be Alaba. Ah İspanya'da oynasa ne olacak? Öleceksin mi adam? Ah be. Isco düzeltmiyor değil mi? Hiçbir şey yapmıyor. Zarardan başka bir şey yok. Adam ne yer değiştiriyorsunuz? Dur bir. Left midfielder yok abi. Yok. Yok arkadaşlar yine düzeltemeyeceğiz. <laughs> 87'de kaldık ya. İşe bak. Yok yok. Kurtarmak yok arkadaşlar. Kurtarmak yok. Please please please. Everybody please left back. Dur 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 dur. 87. Tüh biraz kurtarır zannettim ama olmadı. Tüh kurtarır zannettim ama olmadı. 87'de kaldık be. Bir tane La Liga'dan çıksa gebereceğim zaten. 187 arkadaşlar. Ya bir 190 yapamadım ya, ona yanıyorum ya. Tüh şunlara bak. Ronaldo, Iniesta, Marcelo.
Gelecek. Yapacağız. İnadına, inadına sonuna kadar gideceğiz. 190 yapacağız arkadaşlar. Bir dahaki bölümde challenge yapacağım. Eğer challenge istiyorsanız arkadaşlar yoruma belirtin. Abi challenge istiyorum. Bir dahaki bölümde ne bileyim 190, 185'in altında ya da 186'nın altında yaparsam ne bileyim acı yerim ya da başka bir şey yaparım. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İlhan Kaçar, görüşürüz. Bay bay.